Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün analiz yaparken inanılmaz işinize yarayacak bir site göstereceğim. Ee, örneğin Long'dan bakalım. Dignitas versus MOUZ. Şimdi mesela bu maç oran yüzde otuz sekize yüzde altmış iki. Sitemiz esportlivescore. Bu site normalde, e, canlı olarak, e, skor göstermeye yarıyor. Adından da anlaşılacağı gibi. Yalnız şöyle de bir özelliği var. Örneğin maçımız şurada. Detayları seçiyoruz. Buradan oynanacak maçları, hangi maçın ne seçtiğini veya son maçlarda, e, neyi kazandığını, neyi kaybettiğini, kazanma oranını hepsi bize söylüyor. Örneğin, e, Dignitas'ın kazanma oranı MOUZ'tan daha yüksek. Yani demek ki Dignitas low den-, denilebilir. Buradan oy-, ay, oynadıkları maçlara bakabiliyorsunuz. Hani örneğin MOUZ'un yendi, yenildiği maçı Dignitas yenmiş olabilir mesela. Neredeydi? Şurada. Buradan şimdi şeyler yüklenmedi şu ikisi ama kimin hangi harekette daha iyi olduğunu falan görebiliyorsunuz. Ee, fanobet oranlarını vesaire oranları görebiliyorsunuz. Toplamda kimin neye nasıl yendiğini gösteriyor, gös-, e, gösteriyor. Konuşamadım ya. Örneğin Dignitas son on maçın dokuzunu kazanmış. Toplamda da on sekiz maçın on altısını kazanmış. Şimdi Dignitas'ın oranı daha büyük. Daha küçük. Ben olsam Dignitas medium girerdim. Büyük ihtimalle de Dignitas kazanır. Eğer bir sakat oyuncusu falan yoksa ya da bir düşüşte olan oyuncusu yoksa, e, ben Dignitas basardım örneğin. Bu site inanılmaz işime yarıyor benim. Örneğin geçenlerde bir maç vardı, hatırlamıyorum. Birinin oranı yüzde yirmi. C S G L ile kimin maçıydı? Godsent'in. Ben Fonobet'ten oynadığımda Godsent'e basmıştım. Ee, sonra analizini yaptım. Godsent'e bastım, unuttum, analiz-, analizini yaptım. C S G L'ye bastım long'dan. E, long tuttu. Fanobet yattı tabii doğal olarak. Ya diyeceğim odur ki şimdi ben basmış olsam, ben hepsini bastım daha doğrusu da, basmış olsam Dignitas basardım. Yani göstermek istediğim site buydu arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ki, e, yüz abonede yirmi lira değerinde bir skin çekilişi olacak aboneler arasından. Bence katılın. E, herkese iyi günler.